Türkiye'den İsrail'in İran'a yönelik hava saldırılarına ilişkin açıklama. Dışişleri, İsrail'in İran'a düzenlediği hava saldırısını, İsrail'in bölgede yürüttüğü stratejik istikrarsızlaştırma politikasına hizmet eden bir provokasyondur sözleriyle kınadı. Saldırılara Türkiye'den peş peşe tepkiler geliyor. Açıklamada İsrail'in İran'a düzenlediği hava saldırısını en güçlü şekilde kınıyoruz. Uluslararası hukuku açıkça ihlal eden bu saldırı, İsrail'in bölgede yürüttüğü stratejik istikrarsızlaştırma politikasına hizmet eden bir provokasyondur denildi. Trump'tan İran açıklaması. Anlaşma olmazsa daha acımasız saldırılar gelecek. A B D Başkanı Donald Trump, planlanmış olan bir sonraki saldırılar daha da acımasız olacaktır. İran geriye hiçbir şey kalmadan önce bir anlaşma yapmalı ve bir zamanlar İran İmparatorluğu olarak bilinen ülkeyi kurtarmalıdır dedi. İran'la A B D arasında yapılan nükleer görüşmelere atıf yapan Trump, İran'a anlaşma yapması için şans üstüne şans verdim. Onlara en güçlü kelimelerle sadece yapmalarını söyledim ancak ne kadar uğraşırlarsa uğraşsınlar, ne kadar yaklaşırlarsa yaklaşsınlar bunu başaramadılar.